Kıymetli Rehber T V izleyicileri, yeni bir macera, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'nın Atatürk Barajı kenarı kıyısındayız efendim. Göletin yanına geldik. Balık tutmaya geldik, kamp yapmaya geldik, kafa dağıtmaya geldik. Arkadaşlarla birlikte, gençlerle, çocuklarımızla, yeğenlerimizle geldik. Hep birlikte bir nevi aile şirketi olduk burada. Yakın arkadaşlarımız var. Şimdi bakalım hummalı bir çalışma var mutfakta. Kim ne yapıyor? Hadi hep birlikte bakalım. Gençler kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Sağ ol abi. Turp doğruyoruz abi.
Salata. Kim?
Yemek için biber soğan doğruyoruz.
Elinize kolunuza sağlık. Şu turpun tadına bakabilir miyim?
Tabii abi.
Hmm, kıpkırmızı tut. Turp. Evet. Aman Allah'ım, şurada yemek pişiyor. Hemen oraya gidelim. Kolay gelsin Cengiz Usta.
Eyvallah başkanım.
Yine ocağın başındasın.
Ne yapalım, kaderimiz.
Ne var? Yine klasik.
Tavuk tantuni var yine olduğu gibi, her zamanki gibi.
Neler var bunun içinde? Kuyruk attık mı yine?
Kuyruk yağımız var. Ee, tavuk incik var. Onu böyle ufak ufak doğrattık. Sonra içerisine soğan, sarımsak, kapya biber ve acı biber girecek. Gayet şık, keyifli bir yemek bizi bekliyor. Afiyet olsun şimdiden.
Ocağın çok güzelmiş. Taşlardan güzel bir ocak yapmışsın.
Nenem öğretmişti.
Köydeyken.
<laughs> Aynen.
Bu arada da bolca sivrisinek falan var, üvez var değil mi?
Onlar olmazsa olmazlarımız başkan.
Bu aralar bölgede bir hayli fazla var ama.
Seviyoruz onları. Ee, son bir haftadır sinek istilası var. Bu Güneydoğu bölgesinde.
Evet, bölgemizde.
Antep, Urfa, Kahramanmaraş bölgelerinde.
Evet.
Havanın sıcaklığından dolayı maalesef.
Evet. Kim var başka? Ahmet ustamız gelmiş. Asım. Balıktan tanıyorsunuz Asım'ı. Balık evet. İyi çift çift balık yakalıyordu <laughs> Asım. Asım da neyin başında burada? Közde çay yapıyor bize. Hmm. Evet, diğer gençler de oradalar.
Vallahi biraz önce
Yeğenlerimiz var, çocuklarımız var.
Birazdan atarız ya.
Böyle efendim. Durum, ortam böyle.
Abi şeyde şey de aldık bir salata.
Efendim şimdi yemek hazırlanıyor. Gördüğünüz üzere.
Ha şu
Yine biz kurtlar gibi acıktık. Uzun yol geldik.
biraz kaldıraydınız ha.
Şu yemeğimizi yiyelim.
kaldırmadık hiç ya.
Etrafta yine görüntüler görürsem sizlere kayda alacağım. Bu arada e, gölete sıfır noktasındayız.
Biraz alsaydı şey.
Taş atma mesafesindeyiz.
Asım.
on metre aşağısı hemen gölet. Gündüz görmek tabii daha farklı olacak burayı.
Şundan bir iki kaşık al da şöyle ayır da olmaz buraya. Öyle şey yok. Yasak yani.
İşte üvez diye tabir ettiğimiz küçük küçük sinekler.
E tabi ben girmem.
Işığı tutunca hepsi çıktı ortaya. Eczaneden ilaç aldık ama kendimize sıktık.
Sıkıntı olmaz inşallah.
Bakalım ne olacak, yemeğimize girmesin nerede?
Abi az bizim perde sayfasının adını söyle de Rehber T V izleyenleri o bizden alsınlar bir.
Öyle mi? Reklam yapsınlar.
Reklam. <laughs>
Ücretini benden alırlar ama. <laughs> Değerli izleyicilerimiz, Ferhat kardeşimiz evden börek getirmiş. Ne bunun adı?
Kömme.
Kömme.
Evet.
Yine börek türü.
Evet. Börek türü.
Tadına bakalım mı?
Tabii ki başkanım.
Yarı, yarısı nerede bu tepsinin?
Yarısını biz yedik başkanım. <laughs> Yolda gelirken.
Oho, bıçak kesmiyor.
Onu kızdırmamız lazım.
Evet. Şuradan bir tadımlık şöyle ben bir bakayım. Ben de bir çekimlik alayım. He, biliyorsun tadına bakmayı çok seviyorum.
Evet başkanım, afiyet olsun, helal hoş olsun.
Şöyle yakından şöyle bir gelirsen. Ne var Ferhat bunun arasında?
Başkanım içinde patates ezmesi var.
Hı.
Soğan var.
Heh.
Biraz da baharat türü var.
Fakir işi, fukara işi yani.
Fukara işi.
He, kıyma falan yok yani. E bilsem hiç yemezdim ben bunu.
Kıyma yok abi. <laughs> Kıyma.
Hiç kesmezdim yani.
<laughs> Kıyma var mı içinde?
<laughs> Hele bak.
Hele o odun
Şurada bir tane gördüm sanki.
Azar azar var Allah'ım.
<laughs> Bismillah.
<laughs> on beş gram kıyma
Öyle at onu.
Ah!
koymuşlar.
O daha iyi.
Aha dişi kırıldı.
Öbürleri çabuk yanıp geçiyor.
Hmm.
Öbürü daha kalın ha, o yüzden. Yani şu kalın bak kalın geçer.
Afiyet olsun başkanım. Birazdan arkadaşlara da dağıtacağız.
Bir de evet. Millet acıkmış, birer parça daha atalım.
Arkadaşlara ikram edelim.
Devam ediyor kamp maceramız.
Nasıl diyek ya?
Hani nerede gömme ya, ver.
Hayır, al al. Al da iyi kendine. Hepsini onu da al, onu da al.
Tamam tamam yeter ha.
Dök Mustafa'cığım yavaş yavaş. Şöyle elinle güzelce sıyır onu Mustafa. Tamamdır.
Cengiz abi senin drone'da termal var mı?
He?
Termal var mı senin drone'da?
Yok.
Her gün şeye koyacağım. Neydi onun ismi? Dayı burada kurt murt varmış la. Çakal makal kurt murt varmış. Ben vallahi Dacia'nın içine yatacağım dayı çadırı. <laughs>
Cengiz abi dur, onları teslim olmak için ne yapmamız lazım?
Ee,
Hı?
Bak herhangi bir ekmeğine karışmayın var.
ekmek bir tane var ha, vereyim mi? Tabii ya.
Sıraya gerek durun hakikaten.
Çek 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 çek.
Sıraya girin. Sıraya girek.
O zaman ekmek al abi.
Sıraya girin arkadaşlar.
Aynen.
Ekmek çıktı.
Aynen. Geç sıraya.
Geçin sıraya bakayım.
Bileceksin. Kuyruğuma gelin.
Evet, bol kepçe yağından da koyun usta.
Yok.
Yağ sever misin?
Yok koyma yani.
Sevmez misin?
Böyle iyi.
Çocuk adam, çocuk adam.
Kendi yağı yeter.
<laughs> Çocuk adam.
Bak buraya çocuk adam. Limon sever misin?
Oo, on numara.
Piyaz at usta.
Evet.
Çocuk adam.
Piyaz at. Bak buraya.
Baktım çocuk adam, çocuk adam.
Yeter mi?
Bir tane daha.
Dur diyene kadar koyacağım.
Bir tane daha. Bir tane daha koyma. Yeter, la yeter yeter. <laughs>
Al.
Sıradaki gel.
Çocuk adam gelin.
Bak buraya çocuk adam, sever misin tantuni?
Evet.
Yağlı sever misin?
Evet. Yeterli değil mi?
Al bakayım çocuk adam.
Çok
Ekmek gel.
Buyur abi.
Hadi buyurun. Ya Allah ya bismillah.
Sar ver, sar ver, tantuni ayran. Sar ver.
Yağına bandırırım ben.
Tantuni ayran yemeyen pişman. Buyur.
Evet değerli izleyicilerimiz, yemek hazır.
Al bakayım çocuk adam. Ver çocuk adam.
Millet <laughs> acıkmış. Hemen yemeğe duruyoruz
Abi limon nasıl sana zahmet ya.
Limon sever misin
şimdi.
Severim abi sık.
çocuk adam?
Bismillah deyip başlayalım.
Darısı başınıza.
Oo Mustafa güzel, güzel işler.
Aynen.
Mısır getirmiş bizlere.
Aynen közleyeceğiz.
Ateşte, közde mısır yapacağız.
Ama oğlum.
Abi karşı geç, yana geç.
Ben burada, benim yerim orada.
Tamam, bir tane de böyle alayım.
Çay var mı?
Var.
Haydi ısınsın da. Var.
Bora seni çekiyorum.
Oo, sen kendine bakın ya.
O bal balıklar ki ya.
Allah'ıma.
Gözün kapalı.
Manzara mükemmel oldu ha.
Yemek yedik, çay içtik. Şimdi millet gölün kenarına indiler. Görüyorsunuz orada balık tutmaya çalışıyorlar. Bu arada da ay çıktı, ay ışığı. Görüyorsunuz suya verdiği ahengi. Muhteşem bir manzara var şimdi.
Altını kapataydın mı?
Kapattım abi.
Tamam.
Altlarına artık çektik yani alevlerini.
Aynen.
Kendi hallerine sönerler. Yok almamış.
Evet, gece saat on ikiyi geçti. Bir sulardayız. Artık uyuma vakti geldi. Çadırlarımız kuruldu. Şöyle gece ışığımızı da bırakalım. Herkes çadırında gölün kıyıya vuran su sesi, dalga sesiyle birlikte uyumaya çalışacağız inşallah. Sabah görüşmek üzere.
Bunlar.
Gece güzel bir uyku çektik. Ara ara uyandık tabi. Çakal sesleri de vardı suyun kenarında. Dün gece göl biraz durgundu ama bu sabah bayağı dalgalı. Arkadaşlar burada balık tutamadı, ilerilere gittiler. Şimdi biraz onların yanına gideceğim. Sahil dolaşırken burada belki bu yörenin insanların bilmediği güzel bir meyveyle karşılaştım. Görüyorsunuz burada. Bazı yörelerde altın çilek deniyor bunlara. Şimdi bunlardan birkaç tane koparıp yiyeyim inşallah. Tam kalktım gidiyordum ki burada daha irilerini ve daha tazelerini buldum. Görüyorsunuz. Tam da mevsim sonu sonbahar. Kurumaya yüz tutmuş ama hala yenilebilir türde. Sağlıklı altın çilekleri şimdi bir güzel ham yapacağım.
Oo, bu nasıl balık gibi. Yemin ederim sana aynı Asım kadar ya.
Atlı atlı. <laughs> Atlı.
Vallahi besbüyük ya.
Balık çok çok. İyi ya.
Nasıl hopladı gördünüz mü?
Zamanı katıyorlar havada.
Çok çok hoplayan çok da bu tarafta yok.
Vallahi.
Hepsi şeyde, ortada. Sabah gördüklerimiz nasıl Asım abi?
Kocaman balık ya.
Aynen.
Çok büyük olmuş.
Hani Cengiz, Cengiz mi yapıyor? Sen mi yapıyorsun?
Tamam. Cebimden çıktı onlar da.
Adam.
Şov da yapıyor lan.
Vay be.
Bizim Koy abi. Oho. Acı atıyorum abi.
Çok güzel bir kahvaltı konsepti oldu başkanım.
Afiyet olsun. Yiyin gençler.
Emeğe geç.
Doldur, doldur oğlum çay. Şeker de orada.
Emeğe geçen herkesin eline sağlık.
Cengiz ufak bir arıza geçirdi. Beline kramp mı girdi, yel mi girdi artık.
Mükemmel olmuş ha. Ne nerede? Şeker nerede?
Değerli izleyicilerimiz, geldik maceramızın sonuna. Bugünlük de bu maceramız bu kadardı. Balıkta fiyaskoydu. Hiç balık yakalayamadık. Ee, akşam dalga yoktu ama sabah iyi rüzgar dalga vardı. Dalgadan dolayı da maalesef hiç balık gelmedi. yedi sekiz tane olta attı ama arkadaşlarımız sağa sola gittiler. Maalesef balık yok. Zaten biz de öylesine geldik, öyle balıkçı değiliz. Kampımız, maceramız burada sona erdi. Bir başka macerada tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Çok kötü bir yokuş var. Birkaç araba kaldık burada, nefes nefese kaldık, gittik falan. Altı yüksek arabalar bile çıkamadı buradan. Bakın parçalaya parçalaya geliyor. Bakalım ne yapacağız.
Oo, parçalaya parçalaya çıktı.
Şükür ite kalka çıktık. Araba kalmadı. Birkaç sefer denemek zorunda kaldı bazı arkadaşlar. Sonuçta kurtulduk buradan. Bir de buradan manzara göstereyim sizlere. Gölün manzarasını.
Aynalı hangisi şu mu?
Bunlar. Keçi olmaz mı bunlar?
Doğru gel.
Allah razı olsun. İyi oğlum bir poşetin içine daha koy. Evet.
Allah Allah.
Kaç sene var benim normalde?